Selamun aleyküm teyze.
Aleykümselam.
Ye.
Askere verecek suyun var mı?
Var oğlum var.
Vay teyzem ya.
Ali su dağıt.
Çocuklara ne yemek yapıyorsun teyze?
E bunlar taş.
Teyze, ne yapıyorsun sen?
Oğlumla gelinim tarlada çalışır. 2 gündür tarladan dönmediler. Torunlarım çok aç. Ne edeyim, oyalıyım çocukları. Yemek pişiyor diye.
Celil, anons çek. Araçlar en yakın karakoldan erzak getirsinler buraya.
Ulan bunun hesabını Allah hepimize sormaz mı? Üç öğün yemeği az buluyoruz. Yazıklar olsun bizim gibi sungurlara.
Ha. Pişt, oğlum toplaşın lan, toplayın.
Al bunları güzel anam. Şimdi karakoldan sana kendi istihkakımız olan erzaktan da göndereceğiz.
Anam, ana bize dua et yeter. Bir de hakkını helal et ya.
Allah'ım sana çok şükür ki insanlık ölmemiş. Hala garibin, yetimin hakkını gözetenler var. Çok şükür Allah, çok şükür ya Rabbi.
Allah razı olsun ana.